Herkese merhaba. 2021 yılı ikinci çeyrek bilanço sezonu dün TAV Havalimanları ile başladı. 19 Ağustos'a kadar sezon devam edecek. Yılın ikinci çeyreğindeki ortak temalara baktığımızda Nisan ve Mayıs aylarındaki kapamalar, TL'deki değer kaybı ve yüksek enflasyonu görmekteyiz. Geçen yılın bazı sektörler açısından düşük baz, bazılarında ise yüksek baz etkisi olduğunu unutmamakta fayda var. Bu yılın hem yıllık hem de çeyreksel bazda ise net karlılığını arttıran sektörler olarak petrolgaz, çelik ve petrokimya sektörünün ön plana çıkmasını beklemekteyiz. Sektörel kırılım olarak baktığımızda ise bankacılık sektöründe ticari ve swap zararlarındaki bozulmayı, komisyon gelirleri ve karşılık giderlerindeki iyileşmeyle dengeleyen özel bankaların kamu bankalarına göre daha iyi çeyrek sonuçlar açıklamasını beklemekteyiz. Aktif kalitesindeki iyileşmenin devam ettiği, swap maliyetlerindeki artışın enflasyona endeksli tahvillerin getirisindeki artışla karşılandığı, tüfe tahvil faizlerindeki yukarı güncelleme sayesinde swap dahil net faiz marjlarında çeyreklik 15 ile 25 baz puan arasında artış beklemekteyiz. Bir önceki çeyreğe kıyasla en güçlü performansı Yapı Kredi'den, Garanti Bankası'nda ise geçen yılın ikinci çeyreğine kıyasla karını en fazla arttıran banka olmasını ummaktayız. Petrol, gaz ve petrokimya tarafına baktığımızda ise Tüpraş'ın petrol fiyatlarındaki artışta ciro büyümesi, ürün fiyatları ham madde makasındaki iyileşme, stok karı ve TL'nin ikinci çeyrekte dolar karşısında sadece %4 kaybının finansalları olumlu etkilemesini bekliyoruz. Aygaz tarafında ise yüksek satış fiyatı, enerji yatırımlarından gelecek katkının daha yüksek olması ana etmenler. Petkim tarafında ise etilen nafta makasının olumlu seyri, güçlü satış hacmi, zayıf TL ve çok güçlü bir VAFÖK'le karşı karşıya kalmayı beklemekteyiz. Kimya tarafında ise Aksa ön plana çıkıyor. Gelirlerin ACN fiyat artışına paralel olarak yıllık bazda ciddi şekilde artış kaydetmesini, yılın ilk çeyreğindeki ham madde tedarik sıkıntısında bu çeyrekte giderildiğini düşünmekteyiz. Demir çelik tarafında ise Ereğli ve Kardemir aralıksız bir şekilde yükselişlerine devam ediyor gördüğünüz gibi. Kur etkisi ve yükselen çelik fiyatları, çelik fiyatı maliyet makasının artması hem satış hem de marjlara olumlu katkı yaparken çok güçlü ton başına VAFÖK'te operasyon performanstaki iyileşmenin daha da güçlü hale gelmesine neden oluyor. Otomotiv tarafına baktığımızda ise ön plana çıkardıklarımız Otokar, Doğaç ve Tofaş. İhracat ve yurt dışı satışlarda görülen artış buradaki ana etmenler. İhracat yılın ikinci çeyreğinde yıllık bazda %59, yurt dışı satışlar ise %51 artış göstermişti. Otokar'ın biraz daha ön plana çıkması, satış gelirlerinin yılın ikinci çeyreğinde zırhlı araç teslimatlarının artmasıyla birlikte çok daha güçlü olması yönünde olmasından kaynaklanmakta. Gıda ve gıda perakendicilere baktığımızda ise biraz önce de söylediğimiz gibi geçen yılın yüksek baz etkisi var. Kapanmalar nedeniyle de yine de yüksek ciroya ulaşacaklar.
Burada ön plana çıkardığımız şirketler Şok ve Bimaş. Karlı büyümelerini sürdürmeye devam etmelerini, net karlılığı çeyreksel bazda muhafaza etmelerini, ayrıca da yıllık bazda da yüksek kar açıklamalarını beklemekteyiz. Migros ve Bizim ise artan faiz oranlarında baskı altında kalacaktır. Kervan Gıda'ya baktığımızda ise güçlü ihracat, FAVÖK marjlarındaki normalleşme, daha düşük borçluluk ve kur farkı karı net karı destekleyecek ana etmenler olarak dikkat çekmekte. İçecek sektöründe ise kolayı ön plana çıkarıyoruz. Hem Türkiye hem de yurt içi satış hacimleri son derece güçlüydü. Marjlar da bu güçlü hacimler ve ürün miksi sayesinde yıllık bazda biraz artış gösterecektir. Bilişim ve teknoloji tarafına baktığımızda ise iki şirket dikkatimizi çekti. Logo ve Indeks Bilgisayar. Logo maliyet kontrolünün yanında hem Türkiye hem de Romanya gelirlerindeki büyüme marjlara da destek oluyor. İndeks tarafında ise teknoloji ürünlerine talebin yılın ikinci çeyreğinde devam ettiğini, güçlü bir şekilde devam ettiğini görmekteyiz. Elektronik tarafına baktığımızda Vestel özellikle beyaz eşya segmentinde ihracatta gözlenen artışla birlikte FAVÖK ve net kar büyümesini güçlü bir şekilde devam ettiriyor. Beyaz eşya tarafında da gene Vesbe ve Arçelik'i görmekteyiz. Geçen yılın düşük baz etkisi, devam eden güçlü talep, düşük maliyetli ham madde stokları, zayıf seyreden TL ve güçlü fiyatlama marjlara da ekstra katkı yapmakta. Gayrimenkul sektörüne baktığımızda ise Torunlar GYO burada ön plana çıkıyor. Geçen yılın düşük baz etkisi, Torun Center projesindeki satışların desteğiyle operasyon karlılığında ciddi toparlanma beklemekteyiz. Çimento tarafına baktığımızda ise Akçansa ve Çimsa ön plandalar. İlk çeyrekte görülen güçlü operasyonel performanslarını ikinci çeyrekte sürdürmelerini bekliyoruz. Yurt içinde güçlü talebe bağlı olarak artan satış hacmi ve fiyatlar, ihracat tarafında ise kurdaki yükselişin desteğiyle güçlü sonuçlar bizi bekliyor. Holding tarafında Alarko ve Tekfen bizim için ön plana çıktı. Alarko'da elektrik dağıtım bölgesinin kuvvetli karlılığı, Tekfen'de ise düşük baz etkisi, inşaat tarafındaki normalleşme, gübre segmentinin güçlü katkısının devam etmesi ve yeniden değerleme artışı var burada bir tane. Dolayısıyla onlar da olumlu sonuçlar açıklayacaktır. Havacılık tarafına baktığımızda ise TAV'ınkini zaten dün itibariyle gördünüz. Geriye kalan Pegasus ve Türk Hava Yolları'na baktığımızda ise Pegasus'ta yurt içinde Nisan ve Mayıs aylarında bildiğiniz gibi kapamalar oldu. Covid önlemlerinde bir sıkılaştırmaya girdik. Yurt dışında da devam eden seyahat kısıtlamaları vardı. Dolayısıyla operasyonel performansı olumsuz etkileyecektir düşüncesindeyiz. Türk Hava Yolları'nda ise bu kapamalar ve yolcu trafiğindeki zayıflamayı kargo operasyonlarıyla kendi lehine çevirmişti. Dolayısıyla gene de bu çeyrekte kargo operasyonlarının güçlü performansını ve yolcu trafiğindeki hareketlenmenin Türk Hava Yolları'nın operasyonel performansına olumlu katkıda bulunmasını beklemekteyiz. Şişe cam tarafına baktığımızda ise düz cam ve cam ev eşya fiyat faaliyetlerindeki hem güçlü toparlanma hem hacim hem de fiyatlama tarafındaki olumlu performans güçlü sonuçlar getirecektir diye beklemekteyiz. Hepinize iyi günler diler, bol kazançlar dileriz.